Değerli takipçilerim, yurt içinde ve yurt dışında yaşayan benim değerli takipçilerime gönderiyorum. Sadece kendi takipçilerime. Yurt içinde yaşayanlara Allah'ın yar ve yardımcı olmasını, yurt dışında el memleketinde yaşayıp da bütün zorluklarla para kazanan bütün e, yurttaşlarımızın inşallah Rabbim yar ve yardımcısı olsun. Evet, ben şimdi karavan e, bakmaya gidiyorum. Birazdan döneceğim. E, orada da size çekim yapacağım. E, haydi bakalım gidelim. Değerli takipçilerim, şu anda e, karavan yerindeyim. Geldim. E, buradaki hanımefendi bir karavanı gösteriyor ama burası çok yüksek. Nasıl çıkacağım acaba? Şöyle bir çıkmaya çalışayım. Evet. Haydi bismillah diyelim. Evet, gördüğünüz gibi şu anda karavana girdim. Burada bir e, banyosu var. Şöyle. Evet. Burada e, çift kişilik yatağı var. Ranza diyeyim ben size. Ay, zannettiğimden daha küçükmüş. Burada bir dolabı, aygaz, lavabo. Evet, e, burada oturduğunuz kanepe. Şöyle. Burada küçük bir buzdolabı. Evet. Benim köydeki küçük buzdolabı gibi. Şöyle, ama ben tuvalet göremedim değerli takipçilerim. Gördüğünüz gibi küveti var. Aa, nasıl oluyor bilmiyorum. Ben hanımefendiden bilgi alayım. Burada küçük bir camı var. Zannettiğimden daha küçükmüş. Yani boy olarak kurtarıyor beni ama çok küçük geldi, ama büyük olmasına da gerek var mı? Ama tuvalet olmasında. Bundan ben bir ineyim. Ay, nasıl ineceğim? Herhalde bunun bir merdiveni vardır. Evet. Şöyle. Burada aynı zamanda böyle malzemeler de satılıyor. Bakayım. Kapısını kapatayım. Bu arada bir şey olmasın. Hanımefendi şu anda yok. Yana geçeceğim. Yandaki karavana bakayım. E, kapatamadım ama şöyle kapattım. <laughs> Neyse. Evet, şimdi e, şuna geçeyim.
Bunu içinde gösterebilirsiniz. Açık şu an.
Tamam, teşekkür ederim. O yeşil de aynı mı?
Yeşil de camlı. Aynı hemen hemen.
Tamam.
Açık şu an. Bir saniye açık daha.
Tamam.
Şöyle içeri girin.
Teşekkürler. Biraz yüksek. Tuvalet göremedim.
E, Webmaster olarak geçiyor. Onlar içeride. Yani e, şirketin içinde.
Tamam. Tamam.
İçine girebilirsiniz.
Tamam.
Merdivenleri de içeride aslında.
Tamam.
Aha, merdivenleri de mevcut.
Ay, çıkamıyorum ya. Ah, çıktım. Evet, bu da e, diğer bir şeyi. Bunda televizyon da var. Gördüğünüz gibi burada e, raf koymuşlar. E, tepe camı da var bunun. Yağmur yağdığını düşünebiliyor musunuz burada? Çok güzel. Evet, ben sanki bunlar çekim falan yapıyorlar ya, o zaman böyle e, daha büyük gibi geliyordu ama inanır mısınız bayağı küçükler yani. E, bunda da buzdolabı var. Fiyatlarını şimdi öğreneceğim. Böyle bunda da bu da ranza tipi. Bunu böyle tahta e, aksesuarlamışlar. Şurada aygazı var yine. Yukarıda böyle rafları var gördüğünüz gibi. Lavabo burada. Evet. Şöyle duşakabin dışına tahta yapmışlar. Ee, bunun da banyosu bu şekilde ama e, nasıl söyleyeyim size, tuvalet göremedim ama tuvaletler içeride dedi. Belki de portatif mi onu bilmiyorum. Böyle bir, mesela burada insan kıyafetlerini nereye koyabilir? Ee, şöyle bir şey var mı bakayım? Yok. Belki şeyler açılıyordur. Demek ki böyle ve e, yukarıda da camı var. Prizleri var. Evet, buna tahta e, şeyler yapıp süslemeye çalışmışlar ama ben sevmem zaten. Evet, şimdi bir bakayım. Bunu da kapatalım. Şöyle dışarıdan da göstereyim size. Aynen şu şekil. Bu daha büyük. Benim bir önce gösterdiğim şuydu sağdaki. Şu soldaki daha büyük gördüğünüz gibi daha oval çeşitte. Burada değişik renkte de var. Yeşil olan da var. Evet. Böyle. Allah Allah. Hayatımda bir bu mu eksik ya?
Evet, bu da hemen hemen aynı içi. Burada aynı zamanda konteyner evler de var. Gördüğünüz gibi konteyner evlere ihtiyacı olan varsa bayağı büyük.
Her zaman bekleriz. Her zaman bekleriz.
Köy evimiz var da dedim köy evine. <laughs>
Karavan mı istiyorsunuz köy evini?
E, yok, ben de burada sahile çekeceğim, yani deniz kenarı.
Anladım. Anladım. Şu şekilde oluyor.
Tamam, ben şöyle bir göstereyim ki iyi anlaşılsın.
Ee, şu şekilde kutuların içinde mevcut karavan için.
Tamam, tamam, tamam,
Ee, bunların bir jelleri var. Ee, tuvaleti yaptıktan sonra o jel onları eritiyor. Su gibi sıvı haline getiriyor. Sıvı haline getirdikten sonra o karavan yerlerinde e, bazı bölgelerde akıtma yerleri var bunlara özel.
tamam, tamam.
Onları akıtabiliyorsunuz.
Akıtabiliyoruz.
Evet.
Isınma nasıl oluyor?
Ama şöyle bir şey, hep kullanma mı istiyorsunuz?
Hı. Hayır, hep kullanma istemiyoruz.
E, tamam, o zaman yeterli sizin için.
Hep kullanma ise.
Hep kullanma istemiyorsunuz.
Hep kullanınca ne oluyor? Bir bilgi alayım.
Yani e, şu ilk karavanımız satıştı, şu, sat, sattık, bu hafta gidiyor. O özellikle tuvalet istedi, normal bir tuvalet. Ona göre yaptırabiliyoruz yani.
Ha, yani bu pratik olmuyor o açıdan diyorsunuz değil mi?
Yok, o devamlı yaşayacağı için devamlı yaz kış
Devamlı yaşın. O zaman e, o duşakabinin içine monte ediyorsunuz. Başka yer yok zaten.
şey yapılacak olan mı? Tabii tabii onun yan, yan tarafına bak.
Evet. İçine yani, değil mi?
Evet evet, iç tarafına tabii.
İçine. Evet. E, şimdi aslında böyle içinde olmadığı zaman daha iyi ama bu da içine koyulacak neticede.
Bu iç, evet, illaki içine koyulacak.
Evet, içine koyulacak.
<laughs> Evet. Aynen.
Ee, hani böyle olunca baktım ben bayağı güzel, biliyor musunuz?
Güzeller, evet.
Ee, yani şey,
Kullanışı da dört kişilik zaten, yedi yüz elli kilo altı. Ee, içinde sineklikleri, buzdolapları, aygazları mevcut ama özelliğe isteğe göre televizyon, güneş paneli, her şeyi koyabiliyoruz.
peki ısınma nasıl oluyor? Şimdi mesela kış, ben isterim diyelim ki karavanda gideyim üç gün kalayım. Nasıl ısınacağım?
Kışın mı?
Evet.
Bebastura sistem var ama onu çok tercih etmiyoruz yani karavanlara.
Ne açıdan?
Ee, ısınmasında sıkıntı oluyor bazen.
Öyle mi?
Hı hı.
Ama başka nasıl ısınılır? Soğuk olur çünkü.
Ee, şöyle bir şey, eşim daha iyi bilgili bu konuda.
Öyle mi? Tamam.
Ama her zaman bekleriz yani. Şu an İzmir'e gittim mal almaya, gelecek.
Tamam. Tamam.
O konuda istediğiniz şekilde detay
Ee, Evet değerli takipçilerim, şimdi geldim. Ee, karavanların fiyatları yüz seksen bin liradan başlıyor ve e, ileriye gidiyor. Ama benim gördüğüm karavan çeşitleri hepsi aynı. yedi yüz elli kilo altı e, ve e, özel bir izne tabi olmayan e, karavan çeşitleri ve çekme karavan çeşitleri. E, iki çeşit vardı. E, karavan çoktu ama çeşit olarak iki, iki çeşit vardı. Bir oval, üstü camlı, bir de e, Kare şeklinde gibi. Ben oval olanı daha çok beğendim. Üstünde cam vardı. Onlar daha pahalı. Onlar iki yüz yirmi bin liradan başlıyor. Bu fiyatlara içinde buzdolabı ve ocağı dahil. Ama Webastosu, yani ısıtıcısı, televizyonu, e, artı ekstra e, hiçbir şey yok. Bir de tuvalet de ayrı alınıyor. Tuvalette e, gördünüz zaten. Şimdi portatif tuvalete ben baktım. Bir de eğer isterseniz size normal tuvalet olarak da o duşakabinin içine e, monte ediyorlar. Evet, şimdi baktım bana çok küçük geldi. Orada da çekerken de söylemişimdir. Biraz böyle e, ilk defa açıkçası karavanın içini görüyorum. Yani karavanı olan bir yakınım veya arkadaşım yok. Ondan dolayı ilk defa gördüm. Hakikaten mesela çekimlerde falan daha büyük gözüküyordu. Yani seyrettiğim şeylerde, ama içine gittiğiniz zaman küçücük, inanın. Ee, üç bilmem ne çapında, uzunluğunda. Yani çok küçük. Bir de e, şey dikkatimi çekti. Tamam, e, Webasto takılabilir ısıtıcı için. Tuvalet işte portatif daha iyi bence. Portatif takılabilir. E, banyo büyük olsun diye. Yani e, bir şeyler ilave ettirilebilir. İsterseniz güneş paneli de takıyorlar. Bunların hepsi tabii diyorum ekstra fiyata dahil. E, bunlar tamam ama e, bilemedim yani acaba rahat edilir mi? Çünkü böyle kıyafetlerinizi koyacak çok ekstra yerler yoktu. Belki özel yapımlarda çok daha fazla olabilir. E, ben e, şeyi çekmek istedim. Oturulan yerleri belki altında vardır diye. Varmış ama ben böyle çekmek istedim. Halbuki böyle kapak olarak açılıyormuş. Orada böyle işte kıyafetlerinizi koyacak, hani kazaktır, pantolondur, iç çamaşırınızdır falan, hani ne gerekiyorsa size, havlunuzdur, onları koyabiliyorsunuz. Ee, şöyle söyleyeyim, bazıları e, şey olarak yaptırıyorlarmış, böyle tuvaleti e, sabitliyorlarmış ve e, hani devamlı kalmak için, ama ben devamlı kalmak için düşünmüyorum açıkçası. Zaten ben o kadarcık dar yeri çok sevebileceğimi zannetmiyorum. Çünkü sıkılırım gibi geliyor ama bilmiyorum, belki deniz kenarına çıkınca hani şezlongunuzu koyarsınız dışarıya, çayınızı kahvenizi içersiniz, içeride yemeğinizi pişirir, orada yemek yer. Aslında aynı zamanda cazip, aynı zamanda değil. Yani e, bilmiyorum, kişinin kendi kişisel özelliğine bağlı. E, düşüneceğim. Birkaç yer gezdim. Ben bir tanesini çektim size. Birkaç yer gezdim aslında. Bugün e, burada hafif yağmur çiseliyordu ama güneş ve sıcak acayip. İnanın en kalın ben giymiştim. Herkes kısa kollularla şu anda. Çünkü gerçekten derece çok iyi. Evet, e, bunları size söyleyeyim dedim. Göstereyim dedim. Bugün neler yaptım diye. E, böyle sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun diyorum. E, ve hepinizi Yüce Rabbime emanet ediyorum. Lütfen kendinize çok iyi bakınız.